Herkese merhaba arkadaşlar. Türkçe dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Türkçe'de sözcükte yapı ve ekler konusunu işleyeceğiz. Arkadaşlar dersimize geçmeden önce sözcük nedir, ek nedir arkadaşlar? Onların tanımını yapalım kısaca. Sözcükler bir dildeki anlamlı en temel yapı birimidir. Sözcük kökü ise bir kelimenin anlamlı en küçük yapı birimidir. Tıpkı ağaç kökü nasıl ağacı toprağa bağlıyor ve ayakta tutuyorsa sözcüğün anlamını veren ve sözcüğü ayakta tutan da sözcüğün köküdür arkadaşlar. Ek nedir? Ekler arkadaşlar sözcüklerin cümle içindeki görevlerini belirtmek ya da sözcüklerde yeni sözcük üretmek amacıyla kullanılan seslere ek denir arkadaşlar. Sözcükte yapı 4 ana başlık altında inceleyeceğiz arkadaşlar. Bunlar kök, ek, gövde, yapı bakımından sözcükler olmak üzere 4 ana başlık altında işleyeceğiz arkadaşlar. Kökler de arkadaşlar kendi aralarında 4'e ayrılır. İsim kökü, fiil kökü, sesteş kök, ortak kök. Ekler de arkadaşlar yapım ekleri ve çekim ekleri olmak üzere ikiye ayrılır. Gövde arkadaşlar isim gövdeleri, fiil gövdeleri olmak üzere ikiye ayrılır. Yapı bakımından sözcükler arkadaşlar kendi aralarında üçe ayrılır. Bunlar basit sözcükler, türemiş sözcükler ve birleşik sözcükler arkadaşlar. Sözcük yapısı. Yapı bilgisi arkadaşlar, sözcükler yapı olarak kök, gövde, sözcük şeklinde sıralanırlar. Kök bir kelimenin tüm ekleri çıkarıldığında geriye kalan anlamlı en küçük parçaya kök deniyor arkadaşlar. Anlamlı en küçük parçaya kök deniyor arkadaşlar. Örnek, balıkçı kelimesinin kökü balık kelimesidir. Halbuki kelimenin en küçük anlamlı parçası balık kelimesi. Bal kelimesi olmasına rağmen arkadaşlar tamamıyla anlam ilişkisi bulunmadığı için kök olarak bal kelimesini alamayız arkadaşlar. Tamamıyla ilişkisi bulunması lazım arkadaşlar alabilmemiz için. Sözcük kökleri temel olarak ikiye ayrılır arkadaşlar. Sözcük kökleri temel olarak ikiye ayrılır. Bunlar arkadaşlar isim kök ve fiil kök. Evet arkadaşlar, isim kök ve fiil kök olarak arkadaşlar ikiye ayrılır. Kula, okçu, silgi, bilgi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar da kendi aralarında ikiye ayrılır. İsim kök arkadaşlar. Mek, mak ekleri getirildiğinde anlamsız olan kelime köklerine isim kök denir. Örnek: sepetçiler, avcılar, gençlik, keçiler, kiralık. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar mak, mek eklerini getirdiğimiz zaman kelimeler anlamsız oluyor. Anlamsız olduğu zaman da arkadaşlar biz bunlara isim kök diyoruz.
Fiil kök, varlıkların hareketlerini, eylemlerini bildiren, mek, mak eklerini aldıklarında anlamlı bir bütün oluşturan köklere fiil kök deniyor. Bir öncekinde neydi arkadaşlar? Anlamsız. Bunda ise anlamlı arkadaşlar. Mek, mak eklerini getirerek anlamlı bir bütün oluşturan köklere fiil kök denir arkadaşlar. Örnek çizgilerim, bilgisizlik ve yangın gibi kelimeler arkadaşlar. Sesteş kök. Sesteş kök nedir arkadaşlar? Yazılışları ve okunuşları aynı olduğu halde anlamları birbirinden farklı olan hem isim hem de fiil kökü olarak kullanılabilen köklerdir arkadaşlar. Dikkat edin arkadaşlar. Yazılışları ve okunuşları aynı olduğu halde anlamları farklı arkadaşlar. Örnek gül, gül arkadaşlar. Buradaki gül çiçek anlamında, buradaki gül ise gülmek. Yani insanın yüzündeki bir ifade arkadaşlar. Gülmek. Bir de ortak kök. Ortak kök yazılışları, okunuşları aynı olan hem isim kökü hem de fiil kökü olarak kullanılabilen köklerdir. Bu sözcüklerin sesteş kökten farkı ortak kökü oluşturan sözcükler arasında anlam benzerliği olmasıdır. Yani bir anlam benzerliği olmasıdır arkadaşlar. Aynı, tat tat, boya boya, sıva sıva gibi arkadaşlar. Gövde. Gövde nedir arkadaşlar? Ağaçların da biliyorsunuz gövdeleri var. Demin ağaç örneği de vermiştik. Sözcüğün en az bir yapım eki almış haline gövde denir arkadaşlar. En az bir yapım eki, yani birden fazla da alabilir ama en az bir yapım eki alması lazım arkadaşlar gövde olabilmesi için. Bir sözcüğün kökü ve gövdesi arasında bir anlam ilişkisi de olmalıdır arkadaşlar. Sanat, sanatçı, gör, görüş, gez, gezgi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kök ve gövde arkadaşlar. Kışlık, denizci gibi. Gövdenin türleri arkadaşlar. Gövdenin de iki türü var arkadaşlar. İsim gövdeleri ve fiil gövdeleri. İsim gövdeleri iki biçimde oluşur. A. Kökü isim olup da ek aldığında isim kalan gövdeler. Karpuzcu, sözlük gibi. Kökü fiil olup da ek aldığında isim olan isim gövdeler. Silgi arkadaşlar, bilgi gibi. Fiil gövdeler iki biçimde oluşur. A. Kökü isim olup da aldığı ek ile fiil gövdesi olan gövdeler. Selamla, imzala. Kökü fiil olup da aldığı ekle de fiil olan fiil gövdeler. Sarıl, atıl gibi arkadaşlar. Burada bir notumuz var. Fiil olan kelimelerden sonra kullanılan kısa çizgi mastar eki, mak, mek anlamına gelir arkadaşlar. Evet, buradaki kısa çizgi arkadaşlar mastar eki olan mek, mak anlamına gelir.
Şimdi geldik eklere arkadaşlar. Evet, ekler neydi arkadaşlar? Ekler, sözcüklerin cümle içindeki görevlerini belirtmek ya da sözcüklerde yeni sözcük üretmek amacıyla kullanılan seslere ek denir arkadaşlar. Ekler de yine kendi aralarında görmüş olduğumuz gibi alt başlık halinde ayrılıyor arkadaşlar. Yapım ekleri, isimden isim yapım ekleri, isimden fiil yapım ekleri, fiilden isim yapım ekleri, fiilden fiil yapım ekleri, çekim ekleri arkadaşlar, isim çekim ekleri, fiil çekim ekleri, İsim çekim ekleri de yine kendi arasında arkadaşlar ayrılıyor. Çokluk eki, durum hal eki, ilgi tamlama ekleri, iyelik, aitlik ekleri, eşitlik ekleri, fiil çekim ekleri, kip ekleri, şahıs kişi ekleri, haber kipleri, dile kipleri. Arkadaşlar bunları tek tek öğreneceğiz, tek tek göreceğiz arkadaşlar. Yapım ekleri arkadaşlar, çekim ekleri. Ek arkadaşlar, kelime türetmeye veya kelimenin görevlerini belirtmeye yarayan parçalara ek denir. Ekler anlamları olmayan kelime türetmeye yarayan ya da kelimelere çeşitli anlam bilgileri katan dil öğeleridir. Ekler görevleri bakımından iki çeşittir arkadaşlar. Yani çok önemli bir konu arkadaşlar. Türkçe'de ekler. Çekim ekleri ve yapım ekleri arkadaşlar. Türkçe'de ekler ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Bir yapım ekleri, bir de çekim ekleri arkadaşlar. Bildiğimiz gibi Türkçe sonradan eklemeli bir dildir. Peki bu ne demektir? Yani kelime oluştururken elimizde bulunan mevcut kelimelere ekler getirilerek yeni kelimeler oluşturmak demektir. Bu şekilde kelime oluşturmamıza yardımcı olan ekler yapım ekleridir arkadaşlar. İsminden de anlaşıldığı gibi yapım eki, yani bir şeyleri yapmak arkadaşlar. Yapmaktan geliyor yapım eki. Çekim ekleri ise çeşitli anlam ilişkileri kurmamıza yarayan eklerdir. Kelimelerin anlamlarını değiştirmez arkadaşlar. Çekim ekleri. Sözcüklerin cümlede kullanımını kolaylaştıran, görevini belirleyen eklerdir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sözcüklerde demek ki çekim eki bizim ne işimize yarıyor arkadaşlar? Sözcüklerde cümleleri, kullanmış olduğumuz cümleleri kolaylaştırmak için arkadaşlar işimize yarayan bir ekler arkadaşlar. Çekim ekleri sözcüklerin anlamlarını ve yapılarını değiştirmek arkadaşlar. Çekim ekleri, isim çekim ekleri ve fiil çekim ekleri olarak iki grupta incelenir arkadaşlar. Demek ki çekim ekleri de kendi aralarında arkadaşlar iki grupta inceleniyor. Bunlar isim çekim eki ve fiil çekim ekleri arkadaşlar. İsim çekim ekleri, durum, hal ekleri. İsimlere gelen i, e, d, dan ekleridir. Durum, hal ekleri arkadaşlar. İsimlere gelen i, e, d, dan ekleridir arkadaşlar.
Bunlar A. Belirtme durumu, İ yani okulu, evi, sınıfı, kitabı arkadaşlar. Yönelme durumu E yani yönelme durumu arkadaşlar. Nereye yöneliyor? Okula, eve, sınıfa, kitaba. Bulunma durumu arkadaşlar. Nerede olduğunu, bulunma, nerede olduğunu D ekiyle arkadaşlar burada yapıyoruz. D ya da D. Okulda, evde, sınıfta, kitapta. Nerede? Okulda, nerede? Evde, sınıfta, kitapta arkadaşlar. Ayrılma arkadaşlar herhangi bir yerden ayrılma anlamını kullanıyor. Onu da den ve dan ekleriyle yapıyoruz arkadaşlar. Nereden ayrıldı? Okuldan. Nereden çıktı? Evde. Nereden? Sınıftan. Nereden? Kitaptan. Nerede? Kitaptan. Kitaptan. Örnekler arkadaşlar. Çağdaş bilgisayarı açtı. İzciler ormana doğru gidiyorlar. Balıklar suda yaşar. Uçak az önce havaalanından kalktı. Yukarıdaki cümlelerde bulunan hal eklerini bulunuz. Altlarını çizip hangi hal eki gösterdiğini belirtiniz arkadaşlar. Bunlar da sizlere bir kısa bir ödev. Çokluk ekleri arkadaşlar. İsimlere gelen ler, lar ekidir. Ekin geldiği ismin birden fazla olduğunu belirtir. Evler, arabalar, çocuklar gibi arkadaşlar. Bakın çokluk eki dediğimiz zaman arkadaşlar isimlere gelen lar, ler ekleri oluşur. Lar, ler ekleri oluşur. Ekin geldiği ismi birden fazla olduğunu belirtir. Evler, arabalar, çocuklar, kalemler, okullar gibi arkadaşlar. İyelik ekleri İsimlere ve isim soylu sözcüklere gelerek onların kime ait olduğunu belirten eklerdir arkadaşlar. Yani kime ait olduğunu belirten eklere biz ne diyoruz arkadaşlar? İyelik ekleri diyoruz arkadaşlar. Unutulmamalıdır ki iyelik ekleri mutlaka ama mutlaka isimlere getirilir. Fiillere getirilemez. Kalemim, kalemimiz, kalemin, kaleminiz, kalemi, kaleminiz. Annem, annemiz, annen, annemiz, annesi, anneleri gibi arkadaşlar. Not. İyelik ekiyle belirtme durum eki karıştırılmamalıdır. Evet arkadaşlar. İyelik ekiyle belirtme durum eki karıştırılmamalıdır. İyelik eki alan sözcükler kimin, neyin sorularına cevaplar. Arkadaşlar iyelik eki alan sözcükler kimin ve neyin sorularını cevaplar. Belirtme eki alan sözcükler ise kimi, neyi sorularını cevaplar. Örnek, okulu seviyorum. Neyi seviyorsun arkadaşlar? Neyi seviyorsun? Okulu seviyorsun. Burada bir belirtme durumu var. Bir şeyi belirtiyor arkadaşlar. Onun okulu bu semtteymiş. Kimin okulu bu semtteymiş? Onun. Kimin? Ahmet'in. İyelik eki arkadaşlar.
Tamlama ekleri arkadaşlar. Biliyoruz ki tamlamalar en az iki parçadan oluşur. İki kelimeyi tamlayan, ilk kelimeyi tamlayan, ikinci kelime ise tamlanandır. Tamlayanın aldığı ek tamlama eki, tamlamanın aldığı ek ise iyelik eki görevindedir arkadaşlar. Tekrar ediyoruz arkadaşlar. İki, bakın arkadaşlar. İlk kelime tamlayan, ikinci kelime ise tamlanandır arkadaşlar. Tamlayanın aldığı ek tamlama eki, tamlananın aldığı ek ise iyelik eki görevindedir. Ev, il arkadaşlar buradaki in tamlayan yani ilgi ekidir. Kızı, ı tamlanan iyelik eki arkadaşlar. İn, ı. Uyarı. Tamlayan eki ben ve biz kelimelerinde, ime dönüşür arkadaşlar. Örnek ben, im, biz, im, siz, im. İlgi zamiri. İlgi zamiri nedir arkadaşlar? Örnek, kitabı evde unuttuğu için benimkini aldı. Yani benim kitabımı aldı arkadaşlar. Benimkini, seninkini, onunkini arkadaşlar. Uyarı, ilgi eki mutlaka tamlayan ım, in, un, ün, ım, im, un, ün ekinden sonra gelir. Sizinkiler bu akşam bize kahveye gelecekler arkadaşlar. Sizinkiler bu akşam bize kahveye gelecekler. Sizin gördüğünüz gibi arkadaşlar. Siz in arkadaşlar. Nereden? Ekinden sonra geliyor arkadaşlar. Ek eylem. İdi, imiş, ise bir ekleridir arkadaşlar. Bu da ek eylemi. Fiil çekim ekleri. Kip eki. Kip ekleri haber kipleri ve dilek kipleri şeklinde ikiye ayrılır. Evet arkadaşlar. Kip ekleri, haber kipleri ve dilek kipleri şeklinde ikiye ayrılır. Haber kipleri eylemlere gelerek ne zaman yapıldığını anlatıyor. Bakın haber kipleri eyleme geliyor arkadaşlar ve ne zaman yapıldığını anlatıyor. Dilek kipleri ise tasarlama yani planlama kipleridir arkadaşlar. Hemen bakalım. Haber yani bildirme kipleri. Görülen, bilinen geçmiş zaman. Di geldi. Duyulan yani öğrenilen geçmiş zaman, şimdiki zaman, geniş zaman ve gelecek zaman. Dilek kipi, dilek, şart, s, sa yani gül, s, ağla, sa gibi. İstek kipi a, e, güle. Gereklilik melimalı yani gül, meli. Emir ise arkadaşlar gül. Emrediyorum.
Kişi eki arkadaşlar, kişi ekleri fiillere gelerek eyleme, işi, oluşu, kimin yaptığını anlatır. Kişi ekleri sadece eylemlere gelir, isimlere geldiğinde ise iyelik eki olur. Arkadaşlar buraya dikkat etmeniz lazım. Kişi ekleri fiillere gelerek eyleme, iş, oluş, kimin yaptığını anlatır. Kişi ekleri sadece eylemlere gelir. Kişi ekleri arkadaşlar sadece eylemlere gelir. İsimlere geldiğinde ise iyelik eki olur arkadaşlar. Örnek: geldim, geldim, geldi, geldik, geldiniz, geldiler. Soru eki edatı Ahmet okula geldi mi? Yapım ekleri arkadaşlar, dilimizin sondan eklemeli bir yapısı olması nedeniyle yeni kelimeler üretmek için bir kök ya da gövde eklendiğinde eklendiği kelimenin anlamını değiştiren eklere ihtiyacımız var arkadaşlar. Bu ihtiyacımızı yapım ekleri gidermektedir. Yapım ekleri eklendikleri kök ya da gövdelerin sadece anlamlarını değil, bazı durumlarda kelimenin türlerini de değiştirebilir. Örneğin isim kök ya da gövdeyi fiil olan bir kelimeye çevirebilir. Bu nedenle yapım ekinin kelime üzerinde yaptığı etkiye göre 4 çeşidi vardır arkadaşlar. İşte bunlar da yapım ekleri arkadaşlar. Fiilden fiil yapım eki, isimden isim yapım eki, isimden fiil yapım eki, fiilden isim yapım eki arkadaşlar. Şimdi bizler de bunları tek tek göreceğiz arkadaşlar. İsimden isim türeten ekler. Göz, gözlük. İsim köklü bir kelimenin anlamını değiştirmiştir arkadaşlar. İsim, göz, isimler arkadaşlar. Burada ikincisi göz, isim kökü. Lük, isimden isim yapım eki. Fakat türünü değiştirmemiştir. B'ye bakıyoruz arkadaşlar. İsimden fiil üreten ekler. Göz, göz, L, D. İsim köklü kelimenin hem anlamını hem de türünü değiştirmiş olan kökü fiil yapmıştır. Nasıl yapmışlar arkadaşlar? Göz isim, göz isim kökü, L isimden fiil yapım eki, D çekim eki arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunların her biri geldiği zaman arkadaşlar türünü değiştirmiş, isim olan kökü fiil yapmıştır. Fiilden isim üreten ekler. Koş fiil arkadaşlar. Koş fiil. Koş burada fiil kökü. U fiilden isim yapım eki.
Fiil köküyle bir kelimeye eklenerek hem anlamını hem de türünü değiştirmiştir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem anlamını hem de türünü değiştirmiştir. Fiilden fiil türeten ekler arkadaşlar. Gör, gör, üç, tü, ke. Gör arkadaşlar fiil. Gör fiil kökü. Üç fiilden fiil yapım eki. Tü çekim eki arkadaşlar. Ke ise çekim eki arkadaşlar. Yani fiil kökü bir kelime eklenerek sadece anlamını değiştirmiştir. Burada sadece anlamını değiştirmiştir. Şimdi yapılarına göre sözcükler. Yapılarına göre sözcükleri de arkadaşlar 3 ayrı yapıda inceleyebiliriz. Yapılarına göre sözcükler. Bunlar nedir arkadaşlar? 1. Basit kelimeler, birleşik kelimeler, türemiş kelimeler. Basit kelimeler elma, geldi, tahta, saat. Türemiş kelimeler silgi, saatçi, koşturdu. Birleşik kelimeler ayakkabı, deve kuşu, kuşburnu. A. Basit yapılı sözcükler. Kök durumunda olan ya da yalnızca çekim eki alan sözcüklerdir. Basit sözcükler hiç yapım eki almaz. Evet arkadaşlar, basit sözcükler hiç ama hiç yapım eki almaz. İsteseler de bunu yapamazlar. Elbisesi çok güzeldi. Güzel kalemini bana verdi. Öğretmenimiz güzel konuştu. Seni çok özlemişim. Yarın sinemaya gidelim dedi arkadaşlar. Ve türemiş yapılı sözcükler arkadaşlar. Burada da demek ki bir yerde bir türemiş yapılı sözcük vardı arkadaşlar. Yapım eki alan sözcükler türemiş yapılı sözcüklerdir. Bakın, yapım eki alan sözcükler türemiş yapılı sözcüklerdir. Türemiş yapılı bir sözcük en az bir tane yapım eki almıştır. Türemiş yapılı bir sözcük en az bir tane arkadaşlar. Yani birden fazla da alabilir ama en az bir tane alması lazım. Türemiş sözcükler yapım ekinden sonra çekim eki de alabilir arkadaşlar. Yapım ekini aldıktan sonra, yani sağlamlaştırdıktan sonra isterse çekim eki de alabilir. Türemiş isimler. Babam bu konuda çok bilgilidir arkadaşlar. Türemiş. Babam bu konuda çok nedir? Bilgilidir arkadaşlar. Türemiş sıfatlar. Çalışkan öğrenci yine tam not almış. Kim? Çalışkan. Türemiş zarflar. Bugün çok durgun görünüyorsun. Durgun, türemiş zarflar. Türemiş zamirler. Sence bu etek güzel mi? Sence. Türemiş fiiller. Annem bir o yana bir bu yana koşturuyordu. Türemiş fiil arkadaşlar koşturuyordu.
Birleşik yapılı sözcükler iki ya da daha çok sözcüğün bir kavramı ya da anlamını karşılamak için bir araya gelmesidir. Evet, iki ya da daha çok sözcüğün bir kavramı ya da bir anlamı karşılamak için bir araya gelmesidir. Yani ikiden fazla sözcüğün bir araya gelerek bir anlamı karşılaması lazım. Ağaç kakan, gece ve kondu arkadaşlar. Çanakkale, ata, Türk, aslan, ağzı gibi arkadaşlar.